Ülkemizde 1965 yılından sonra nüfus artış hızının azaltılmasına yönelik politikalar izlenmesinin olumlu sonuçları arasında gibi durumlardan hangilerinin yer aldığı söylenebilir? 1. Kalkınma hızının artması. Evet, nüfus artış hızı arttıkça kalkınma hızı artmaktadır. Ki zaten ülkeler nüfus artış hızını azaltma yönünde politika izlemelerinde kalkınma hızının yükseltilmesi vardır. Ki Türkiye için de geçerlidir. Yaş nüfus oranının artması. Evet, nüfus artış hızının azaltmasının politika izlenmesinin olumlu, yaş nüfusunun oranının artması olumlu bir şey değil. Giderler artmakta. Doğal kaynak tüketiminin artması, bu da olumlu bir durum değil. Doğal kaynak tüketiminin artması olumsuzdur. Konut ihtiyacının azalması. Evet, konut ihtiyacının azalması ne ile ilgilidir? Nüfus artış hızı düştüğü zaman konut ihtiyacı da azalacaktır. Bu da nedir? Olumlu bir durum çünkü konut ihtiyacı arttığı zaman konut yapımı için yerleşim alanları önemli. Bu da tarım alanlarının yerleşim alanına dönüştürülmesi, konutların yapılması olumlu. Doğru cevabımız 1 ve 4'ün olduğu B seçeneğidir. Türkiye'de 1965 yılı ile 1980 yılları arasındaki dönemde nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikalar izlenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun dayanak noktalarından biri olduğu söylenemez? Neden nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikalar izlenmiştir? Ordu için insan gücü yerine teknolojinin önemli olması artık insan gücüne fazla ihtiyaç duyulmadığı anlamına gelir ki teknoloji artık önemli hale gelmiştir. Evet, dayanık noktalarından birisidir. Tarımsal alanlarda makineleşme arttığı için insan gücüne ihtiyaç kalmamıştır. Bu da dayanık noktalarından biridir. Çalışan annelerin doğum izinlerinin azaltılması. Evet, bu dayanık noktalar arasında yer almaz. Çalışan annelerin doğum izinlerinin azaltılması bu neyle ilgilidir? Nüfus artışının artırılması ile ilgilidir. Bu dayanık noktası olarak değerlendirilemez. Olgun nüfus için istihdam sorunları yaşanması, işsizliğin artması, bu da yine nüfus artışının düşürülmesinin dayanak noktasıdır. Sağlık hizmetlerinin gelişmesiyle ölüm oranlarının azalması, bu da nüfus artışının artması anlamına gelir. Dayanık noktalarından biridir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte Türkiye nüfusunun mevcut özelliklerinden hareketle 2075 yılına kadar yaş gruplarına göre oluşabilecek dağılım oranları tahmini olarak gösterilmiştir. Grafikteki bilgilere dikkate alındığında aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Ortanca yaş artmaktadır. Bakıyoruz, 65 ve üzeri yaş, yani yaş nüfus artıyorsa ortanca yaş artıyor demektir. Baktığımız zaman yine 0-14 yaş grubu azalıyor. Ortanca yaş artmaktadır, ulaşılır. Başka ülkelere olan iş gücü göçü artmaktadır. Evet, ülke gelişmekte, ülke geliştiğinden dolayı başka ülkeler olan işçi göçü artmaz, azalır. Dolayısıyla buna ulaşılamaz.
Ortalama yaşam süresi uzamaktadır. Yaş nüfus ortalama yaş yükseliyorsa ortalama yaşam süresi uzuyor demektir. Yaşlı bağımlı nüfus oranı artmaktadır. 65 üzeri artıyor. Doğru. Doğal nüfus artışı azalmaktadır. Çünkü 0-14 yaş grubu azalıyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki ülkelerden hangilerinde uygulanan nüfus politikaları Türkiye'de günümüzde uygulanan nüfus politikalarıyla benzerlik gösterir? Evet, Türkiye'de günümüzde uygulanan nüfus artışının artırılması yönünde. Meksika, evet, Meksika'da uygulanan nüfus politikası hangi yöndedir? Nüfusun nitelik niceliğinin artırılması yönündedir. Dolayısıyla günümüzde Türkiye'nin uygulanan nüfus politikasına uymaz. Japonya nüfus artışının artırılması yönünde politika uygulamaktadır. Türkiye'de de nüfus artışının artırılması yönünde. Dolayısıyla uyar. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde de yine Meksika'da uygulanan politika uygulanmakta uymaz. Endonezya nüfus artışının azaltılması yönünde politika uygulanır. Yine uymaz. Günümüzde Türkiye'de uygulanan nüfus politikaları benzerlik gösteren yalnız 2. Japonya. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi 1923 ile 1965 yılları arasında uygulanan nüfus politikalarından biri değildir? Bu dönemde nüfus artış hızının artırılması yönünde politikalar uygulanmıştır. Buna göre çocuk aldırma yani kürtaj eyleminin teşvik edilmesi. Eğer çocuk aldırma eylemi teşvik ediliyorsa bu nedir? Nüfus artışının azaltılması yönünde bir uygulamadır. Dolayısıyla 23-65 yıl arasında uygulanan nüfus politikalarından biri değildir. Doğumların teşvik edilmesi artırmaya yönelik. Dolayısıyla bu dönemde uygulanmıştır. Evlilik yaşının düşürülmesi nüfus artışı artırılır. Teşvik edilmiştir. Çok çocuklu ailelerin ödüllendirilmesi, nüfus artışının artırılması yönünde politika, ölüm oranlarının azaltılması, artırılması yönünde. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Geçmişten günümüze ilk şehir yerleşmeleri ilgili olarak bir takım özellikler ön plana çıkmıştır. Buna göre ilk şehir yerleşmelerinin alanlarının oluşmasında durumları daha fazla etkili olmuştur. Birincisi, stratejik ulaşım yolları üzerinde olmaları, bu etkili olmamıştır. Çünkü ilk şehir yerleşmelerinde tarım alanlarının varlığı, su kaynaklarının olması vesaire bunlar etkili olmuştur. Dolayısıyla stratejik ulaşım yolları o dönem için geçerli değil. İklimin ılıman olduğu yerlerde kurulmuş olmaları. İklimin ılıman olduğu, evet, baktığımız zaman özellikle ilk şehirlerin ortaya çıktığı yerler, Mısır, Hint medeniyeti, Mezopotamya, evet, ılıman iklim, iklimin ılıman olduğu yerlerde kurulmuşlardır. Bunu söyleyebiliriz.
Bunu söyleyebiliriz. Akarsu boylarına uzak yerlerde kurulmuş olmaları. Bunu söyleyemeyiz çünkü akarsu boylarına yakın yerlerde kurulmuşlar. Genelde Fırat Dicle arası Nil Nehri gibi. Dolayısıyla bu yanlış. Orta kuşakta kurulmuş olmaları genel olarak baktığımız zaman evet orta kuşakta yer almaktadırlar. Daha fazla etkili olan bize sorulduğu için o da 2 ve 4. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu bölgelerden hangisi dünyada ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlar arasında yer almaz? Hemen haritamızı incelediğimiz zaman 5 numaralı bölge yer alır. Çin yerleşmesinin kurulduğu yerdir. 4 numaralı bölge yer alır. Mezopotamya medeniyetinin kurulduğu yerdir. 3 numaralı bölge Mısır uygarlığının kurulduğu yerdir. Yani ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlardır. 2 numaralı bölge ise evet burası sonradan kurulmuş bir bölgedir. Dolayısıyla ilk yerleşmenin ortaya çıktığı alanlar arasında sayılamaz. 1, evet burada Aztek Maya medeniyeti kurulmuştur. İlk yerleşmelerin olduğu yerlerdendir. Yer almayan burada 2 numaralı merkez. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Gibi şehirlerin ortak özelliğinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Şangay, Rotterdam, Hamburg, Marsilya, Singapur. Evet, baktığımız zaman bu şehirlere hepsi de çok önemli liman şehirleridir. Şangay, Çin'in en önemli liman şehirlerinde, dünyada ticaretin geliştiği şehirlerden. Rotterdam, Hollanda'daki liman şehridir. Hamburg, Almanya'daki liman şehridir. Marsilya, Fransa'nın Akdeniz'deki liman şehri. Singapur'da yine aynı şekilde liman şehridir. Evet, şehirlerin ortak özelliğinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Nüfusların 10 milyondan fazla olmaz. Baktığımız zaman hepsi için geçerli değil. Avrupa kıtasında yer almazlar hepsi. İdari fonksiyonu sahip değildirler. Küresel etkiye sahip değiller. Gelişmelerde liman özelliğinin etkili olması. Bunu söyleyebiliriz. Liman şehirleri olduğu için doğru cevabımız E seçeneğidir. İdari şehirler bir ülkenin, bir bölgenin ya da uluslararası bir kuruluşun yönetim merkezinin bulunduğu şehirlerdir. Buna göre haritada bulunan şehirlerden hangisinin idari olarak diğerlerinden daha fazla özelliğe sahip olduğu söylenebilir? Evet, hangisinin idari olarak diğerlerinden daha fazla özelliğe sahip olduğu söylenebilir diyor. Burada New York verilmiş, Brüksel verilmiş, Moskova verilmiş, Kahire verilmiş, Pekin verilmiş. New York zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin idari şehri değil. Kahire Mısır'ın idari şehri, Pekin Çin'in, Moskova Rusya'nın idari şehri. Bizden istenen daha fazla özelliğe sahip olması. Yani idari olarak. Evet, Brüksel bu özelliğe sahip. Ne demek bu? Brüksel hem NATO'nun idari şehri hem de Belçika'nın idari şehri. Bu nedenle doğru cevabımız Brüksel, yani B seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisinin Türk İslam şehirleri arasında yer aldığı söylenebilir? Madrid, İspanya'nın başkenti. Dolayısıyla Türk İslam şehirleriyle bir ilgisi yok. Cidde, Suudi Arabistan'da bulunan önemli bir şehir. İslam şehridir ancak Türk İslam şehri değildir. Pekin, Çin'in başkenti, zaten Türk ve İslam şehri değil. Kiev yine Ukrayna'nın başkenti, Türk İslam şehri değil. Burada Buhara verilmiş. Evet, Buhara Türk İslam şehridir. Özbekistan'da bulunur. Özellikle İpek Yolu döneminde oldukça önemli etkiye sahip bir ticaret şehridir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki haritada küresel etkiye sahip olan bazı şehirler gösterilmiştir. Bu şehirlerin küresel etkiye sahip olmasında aşağıdaki faktörlerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Bakıyoruz, New York, Paris, Londra verilmiş ve Tokyo verilmiş. Evet, kültür, Paris, Londra, New York, Tokyo kültür etkili olmuştur. İdari, Paris, Londra, Tokyo'da etkili olmuştur. Finans hepsi için geçerlidir. Sanayi hepsi için geçerlidir. Ancak din faktörü etkili olmamıştır. Çünkü dini şehirlere baktığımız zaman Roma evet dini şehirdir. Kudüs dini şehirdir. Mekke Medine dini şehirdir. Lhasa dini şehirdir. Ancak New York, Paris, Londra, Tokyo'nun gelişmesinde dinin etkisi yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Deniz kenarında kurulmuş şehirlerin farklı fonksiyonları olabilir. Türkiye'de denize kıyısı olan sanayi, ticaret, tarım ve turizmin ağırlık taşıdığı birçok şehir bulunmaktadır. Aşağıda denize kıyısı olan farklı fonksiyonlara sahip şehirlerden hangisi liman, turizm ve sanayi şehirlerine örnek oluşturur? Evet, liman, turizm ve sanayi şehirleri. Bakıyoruz, Dalaman verilmiş. Dalaman verilmiş. Ereğli verilmiş. Dalaman, Mersin, Mersin verilmiş. Liman şehri olarak burada baktığımız zaman Mersin liman şehrine örnek verilebilir. İki tane var. Turizm şehri. Ereğli turizm şehri değil zaten, bu olmaz. Mersin turizm şehri değil, olmaz. Bodrum turizm şehri olabilir. İskenderun turizm şehri değil, olmaz. Üçüncüsü ne olması gerekiyor? Sanayi şehri olması gerekiyor. Ereğli demir çelik fabrikası bulunur. Evet, sanayi şehridir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sanayi devrimiyle ortaya çıkan ilk sanayi kentleri belirli bir bölgede ortaya çıkmıştır. Buna göre haritada numaralandırılmış alanların hangisinde ilk sanayi kentlerinin ortaya çıktığı söylenebilir? İlk sanayi kentlerinin. Evet, bir numaralı bölge Kanada'nın batı kesimi. İlk sanayi kentleri burada ortaya çıkmamıştır. 2. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kesimi. İlk sanayi kentlerinin ortaya çıktığı yer sanayi devriminin başladığı yerdir. Sanayi devriminin başladığı yer ise evet Kuzeybatı Avrupa ülkeleridir. Özellikle İngiltere'de başlamıştır. Daha sonra Fransa, Almanya gibi ülkelere yayılmıştır. 4. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin bulunduğu bölge, 5 Çin'in bulunduğu bölge.
Evet, ilk sanayi kentlerinden bahsediyor. İlk yerleşmelerden bahsetmiyor. Dolayısıyla 1, 2, 4 ve 5 numaralı bölgede sanayi kentleri ilk olarak ortaya çıkmamıştır. Ancak 3 numaralı bölgede Manchester başta olmak üzere ilk sanayi kentleri ortaya çıkmıştır. Yani doğru cevabımız 3'ün olduğu C seçeneğidir. Aşağıda bir köy altı yerleşim türüne ait bazı özellikler verilmiştir. Bu yerleşme aşağıdakilerden hangisidir? Genellikle birkaç çadırdan oluşan yerleşim birimidir. Birkaç çadır diyorsa çadır yerleşmesi, evet bu nedir? Oba yerleşmesidir, çadır yerleşmesi. En önemli ekonomik etkinlik hayvancılıktır. Özellikle küçükbaş hayvancılık, büyükbaş hayvancılık da yapılabilir ancak küçükbaş hayvancılık ön planda. Aileler çadırlarda barınır, hayvanlar arazide kalır. Yine obanın özelliğidir. Ülkemizde daha çok Toroslar, Canik Dağları, Ege ve Güney Marmara'da görülür. Evet, bizden istenen bu yerleşme aşağıdakilerden hangisidir demiş. O da oba yerleşmesidir. Yayla yerleşmeleri yaz mevsiminde özellikle insanların hayvan otlatmak amacıyla çayırların bulunduğu bölgelerde son dönemde turizm amacıyla yapılmaktadır. Ağıl dediğimizin etrafı kapalı, üstü açık olan hayvanların barındığı ve yanında yerleşmelerin olduğu yerleşme türü. Kom, Doğu Anadolu bölgesinde özellikle yine ahırlarda yapılan hayvancılık türü. Çiftlik, geniş alanlarda tarım hayvancılık birlikte yapıldığı yerler. Buradaki özellikler ise obaya aittir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada Türkiye'deki bazı şehirlerin ve gelişmesinde etkili olan fonksiyonlar gösterilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet, Çanakkale verilmiş. Maden, sanayi, ticaret. Maden, sanayi, ticaret. Evet, burada sanayi gelişmiş mi? Gelişmemiş. Maden şehri sayılabilir mi? Sayılmaz. Ticaret gelişmemiştir. Dolayısıyla bu eşleştirme yanlış. Eskişehir, kültür ve ulaşım. Evet, bunu söyleyebiliriz Eskişehir için. Doğru eşleştirilmiş. Trabzon için liman ve ticaret diyebiliriz. Liman varsa ticaret gelişmiştir. Söylenebilir. Batman dendiği zaman petrol akla gelir ve buna bağlı sanayi. Petrokimya sanayi özellikle. Antalya turizm gelişmiş, ticaret ve tarım gelişmiştir. Doğru eşleştirilmiş. Hangisi yanlış? Çanakkale yanlış. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin yoğun olarak nüfuslanmasında finans, sanayi, bilgi, teknoloji, kültür ve moda gibi fonksiyonların daha fazla etkili olduğu söylenebilir? Evet, Sofya Bulgaristan'ın başkenti, idari bir kent. Kudüs dini bir kent, üç din için önemli. İsrail'de bulunur. Tokyo Japonya'nın başkenti. Aynı zamanda sanayi kenti, finans kenti, bilgi, teknoloji, kültür, moda bütün hepsi var. Kahire Mısır'ın başkenti. Roma İtalya'nın başkenti, turizm kenti, idari kent ve dini kent.
Ancak burada bahsedilen ne diyor? Finans olacak, sanayi olacak, bilgi, teknoloji, kültür, moda olacak. Dolayısıyla daha fazla sorulduğu için evet bu daha fazla sağlayan burada Tokyo şehridir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Sakin şehirler hızla küreselleşen ve birbirine benzeyen şehirlere alternatif olarak gelişen bir harekettir. Sakin şehir terimi ilk kez İtalya'da ortaya çıkmıştır. Başlangıçta 4 şehrin oluşturduğu birlik 2016'da 30 ülkede 208 üyeye ulaşmıştır. Sakin şehir uygulamasının amaçları arasında gibi hedeflerinden hangileri gösterilebilir? Birincisi, doğaya zarar vermeden, bu önemli, şehirlerin gelişebileceğini ve içinde bulunan andan keyif alınabileceğini göstermek ki sakin şehir unvanı alan şehirlere baktığımız zaman bu özelliğe sahip Halfeti gibi, Şavşat gibi Türkiye'de şehirler bulunmaktadır. İkincisi, küreselleşen hızla başka ülkelerden ve ülke içinden göç alan ki bu sakin şehir kriteri değil. Nüfusu fazla olan, nüfusu az olacak, 50 binden az olacak şartlardan birisi. Kültürel çeşitliliğin fazla sade olacak olduğu kentlerde insanlar mutlu olabileceğini göstermek. Bu hedefler arasında yer almaz. Sakin şehir hedefler arasında. Şehirlerin mimari yapıları bozulmayacak. Gelenek ve görenekleri, zanaatları, yerel yemekleri ve esnafı korunacak. Dolayısıyla bu da hedefler arasında gösterilebilir. Doğru cevabımız hangileri gösterilebilir diyor. 1 ve 3'ün olduğu D seçeneğidir. Köyün idari sınırları içerisinde yer alan ve köye bağlı bulunan kırsal yerleşmeleri köy altı yerleşmeleri denir. Yapılan ekonomik faaliyetlere göre geçici veya sürekli yerleşme özelliği göstermektedir. Buna göre aşağıdaki köy altı yerleşmelerinden hangisinin geçici nitelikte olduğu söylenemez? Hemen bakıyoruz. Geçici ve sürekli dam yerleşmesi Batı Anadolu'da Ege kıyılarından, dolayısıyla bu nedir? Yazın gidilir ve belli dönem sonra dönülür. Yani geçici özelliğe sahiptir. Kom geçici özelliğe sahiptir. Dalyan geçicidir, balıkçı yerleşmeleri. Ağıl geçici özelliğe sahiptir. Mezra verilmiş. Mezra önceleri geçici olmuş, daha sonra kalıcı. Dolayısıyla bizden istenen geçici nitelikte olduğu söylenemez diyor. Evet, mezra geçici nitelikte değil, kalıcıdır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Kır yerleşmeleri dokularına göre toplu ya da dağınık haldeki meskenlerden oluşmaktadır. Yerleşme biriminin toplu ya da dağınık olması daha çok iklim, yer şekilleri, güvenlik durumu ve su kaynaklarına bağlıdır. Haritada numaralandırılan alanların hangilerinde dağınık kır yerleşmelerinin daha yaygın olması beklenir? Dağınık kır yerleşmelerinin olduğu yerler genelde nedir? İklimin Yağışlı olduğu, yer şekillerinin engebeli olduğu, su kaynaklarının fazla olduğu yerlerde dağınık yerleşmeler daha yaygındır. Baktığımız zaman 3 numaralı bölge bu bahsedilen özelliğe sahip. Rize ve çevresi. Burada yer şekilleri engebeli, dağlık, tarım alanları parçalı, su kaynakları bol. Dolayısıyla burada dağınık kır yerleşmesi hakim. 5 numaralı bölge yer şekilleri sade, toplu yerleşme. 4 Delta Ovası, Çukurova toplu yerleşme. 2 toplu yerleşme, 1 toplu yerleşme. Doğru cevabımız 3'ün olduğu C seçeneğidir. Yukarıda bazı özellikleri verilen köy altı yerleşmesi aşağıdaki illerimizden hangisinde daha yaygın görülmektedir? Türkiye'de en yaygın görülen köy altı yerleşmesidir. Daha çok hayvancılık amacıyla kullanılmaktadır. Son zamanlarda turizm açısından etkin hale gelmeye başlamıştır. Evet, bu özellikler hangi köy altı yerleşmesine aittir? Yayla yerleşmesine aittir. Nereden anlıyoruz? En yaygın görülen köy altı yerleşmesi yaylalardır. Daha çok hayvancılık amacıyla kullanılıyor. Özellikle ilkbaharda gidiliyor. Yazın orada kalınıyor ve sonra dönülüyor. Son zamanlarda özellikle Akdeniz, Karadeniz gibi yaylalarda turizm etkin hale gelmiştir. Evet, bizden istenen ne? Bu köy altı yerleşmesi aşağıdakilerimizden hangisinin daha yaygın görülmektedir? Tabii ki Rize'de daha yaygın görülmektedir. Rizeler çünkü Rize özellikle yayla yerleşmesine uygun yer şekilleri olarak. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı köyden küçük yerleşmeler gösterilmiştir. Haritada sembollerle gösterilen köyden küçük kırsal yerleşmeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Evet, üçgenle gösterilenlere bakıyoruz. Çok yaygın olan bir yerleşme. Karadeniz kıyısında, Toroslar'da, Doğu Anadolu'da yaygın olarak görülmekte. Evet, bu nedir? Yayla yerleşmesidir. Üçgen olan yayla olacak. Kare kırmızı olana baktığımız zaman Batı Karadeniz'de yoğunlaşmış. Batı Karadeniz'de sadece görülen bu yerleşme birkaç mahallenin birleşmesiyle ortaya çıkan divan yerleşmesi ve diğer yerleşmeye baktığımız zaman yer şekillerinin sade olduğu, geniş tarım alan, geniş alanların bulunduğu yerlerde kurulan yerleşme, Çukurova, Gaziantep, Batı Anadolu, Trakya gibi. O da nedir? Çiftlik yerleşmesi. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki grafik 1927 ile 2020 yılları arasında Türkiye'nin kır ve şehir nüfusunun oranlarını göstermektedir. Grafikten yararlanarak aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Kırsal ve şehirsel nüfusun birbirine en yakın olduğu yıllar 1980'li yıllardır. Bakıyoruz, evet, en yakın olduğu yerler 1980'li yıllardır. Buna ulaşılır. 2012 yılındaki şehir nüfus miktarı 1927 yılındakinden azdır.
Evet, bunu söyleyemeyiz. Çünkü 2012 yılına baktığımız zaman ne diyor? Şehir nüfusu miktarı. 2012 yılındaki şehir nüfusu miktarı bu. Bizden istenen ne? 1927 yılındakinden azdır diyor. Az olamaz. Zaten fazla olur. Dolayısıyla bu yanlış, ulaşılamaz. 1927'den 1957'ye kadar kır ve şehir nüfusu oranlarındaki değişim çok azdır. 27 ve 50'ye baktığımız zaman 1950 nerede bakıyoruz? Burada. Evet, değişim oldukça az her ikisinde de söyleyebiliriz. Kırsal nüfus oranı genel olarak azalmıştır. Kırsal nüfus oranı yeşil olan baktığımız zaman evet genel olarak azalmıştır. 2014 ile 2020 yılı oranları birbirine yakındır. 2014'e bakıyoruz. 2020'ye bakıyoruz. Oranlar evet birbirine yakın. Doğru. Ulaşılamayan burada B seçeneğidir.